Elazığ'da Engelliler Haftası çerçevesinde düzenlenen farkındalık etkinliğinde özel bireyler doyasıya eğlendi. Valilik himayesinde Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından 10-16 Mayıs Engelliler Haftası dolayısıyla farkındalık yürüyüşü düzenlendi. Özel bireylerse herkes bir engelli adayıdır, engelleri aşmak için el ele, bugün sağlıklısın peki yarın yazılı pankartları taşıdı. Program Kültür Merkezi'ndeki müzik dinletisiyle devam etti. Engelliler Haftası münasebetiyle özel bireylerle bir araya geldiklerini belirten Vali Doktor Ömer Toraman, engelli kardeşlerimiz hayatın her alanında olmalılar dedi.
Engelliler Haftası münasebetiyle bugün kamu kurum ve kuruluşlarımızla, sivil toplum örgütlerimizle, eğitim kurumlarımızla, öğrencilerimizle, velilerimizle beraber bir araya geldik. Bir yürüyüş gerçekleştirdik. Şimdi de içeride bir salon etkinliğimiz olacak. Bu hafta münasebetiyle ve bugünkü etkinlikler münasebetiyle kamuoyuna şu mesajı vermeye çalışıyoruz. O da engelli kardeşlerimiz, engelli bireyler hayatın her alanında olmalılar. Eğitimin içerisinde olmalı, sporun içerisinde olmalı, iş hayatının içerisinde olmalı. Bunun için devletimiz sosyal devlet olma ilkesi gereği çok mesafeler kat etti. Çok ciddi altyapılar geliştirildi. Çok ciddi maddi ve manevi destekler veriliyor. Tabii bu işin yükünü aileler, özellikle anne babalar çekiyorlar. Onların yükünü hafifletebilmek için de bütün kamu kurum ve kuruluşlarımız var güçleriyle onlara destek oluyorlar. Amacımız engelli bireylerimizin niteliklerini arttırmak, eğitimlerini yükseltmek ve diğer bireyler gibi hayatın içerisinde kendi başlarına hayatlarını idame ettirebilmelerini sağlamak.
Etkinlik özel bireylerin halaylar çekip eğlenmesiyle son buldu.